Sizlerle birlikte şu That's Not My Neighbor, yani bu benim komşum değil oyununu oynayacağız.
Çekebiliyor musun ki o?
Çekebiliyorum. Aysima da burada ama telefondan çekiyoruz. Ekran kaydedici var ya, oradan çekiyorum.
He, tamam. Bekle, ben de o ekran kaydedicilerden birini yükleyeyim.
Arkada yüklemene gerek yok. Telefonun kendisinde var.
İşte benim telefonda o yok.
Şimdi şunu es geçelim.
Nasıl giriliyor ona?
Yukarıya kaydırıyorsun, şeye giriyorsun. Hayır. Yukarıya kaydır. Ondan sonra sağa doğru baktığında bu adam bize ne yapmamız gerektiğini falan söylüyor. Biz burada DDD için çalışıyoruz. Şunu kapatayım.
Ha, ekran kaydet var, tamam.
Şimdi kapılarımız kapalı. Birisi gelecek. Bize buradan kim olduğunu söylüyor. Francis Moses. Bakalım günün rehberinde var mı? Var arkadaşlar.
Dur bir.
F302 bakalım.
Aynı anda ben de oynayacağım.
F302 aynı kişi. F3. Bir yandan da bunu kontrol edin. Yukarıda apartment phone number var. 4122. 4122'yi buradan tuşlayacağız.
Şöyle ben de
Bir dakika. 41 22
her şeyi de söyleme ya.
arıyor. Oyunun amacı kısaca böyle.
Çok iyi biliyordur. Bayağı önceden kaldı bu oyun. Şimdi ben de kayda başladım ama.
Kimseye ulaşamadığımız için gerçekten doğru kişi. Şuradan da işte kontrolleri falan yapıyoruz.
Hı hı.
Eğer önemli ya da bir canavar gelirse, yani insan olmayan, ne deniyordu onlara? Dağıtır mı deniyor?
Normal yapalım. Bu arada bir şey diyeceğim. Şöyle yapalım. Ben de şu anda kayda başladım. Sen bu kayıt bittikten sonra bana şey yapınca at. Yani bitirince bana at. Ben de bu iki kaydı yan yana koyup sana atayım. Böylece ikimiz de oynamış.
Yani şey yapacaksın, birleştireceksin.
Evet, ikimizi de şey yapalım.
Yani ikimizin de deneyimlerini birbirine katmış olacak.
Aha, evet.
Arkadaşlar şimdi burada check listemiz var ayrıca. Şimdi ID'sini vermediği için show
Atabey biliyorlardır, tamam. Bu kadar ayrıntılı gösterme.
neyse. Hep aynı şekilde geliyor.
Hı. Şimdi ben başladım.
Şu arkadaki şeyi kapatalım.
Tamam abi, senin. Şimdi listemizde Gloria var, Isaac var, Elonis var, Steven var, Nacho ve Margaret de var.
Tamam. Sen benim ekranıma söyleme de birleşmesin şeyler.
Yukarı yok. Yani listede de değilsin söyleme. Evet, gerekli. Bu bir manzara değil beyefendi.
Error falan yok.
Neyse şimdi çarpı gelecek.
Bir daha bakmayacağım.
Hello. What is an ID?
Kötü lütfen bunları alır mısınız?
Yukarıda şey yok, o yüzden 33 12'yi tuşlayacağım.
Lütfen.
Tuş. Ama ard arda aynı kişi geliyor. Bu garip. Şimdi yan tarafta ayrıca göstermek istediğim şeyler var.
Merhaba ve hanımefendi.
Ya çoğunuzu biliyordur ama bilmeyenler için gösteriyorum.
Elonis
Çok reklamlı ya.
Svelcihit Zıptı diye biri.
Sesi.
Hı?
Şimdi burada F1 0, F1 02, F1 03, F1 4.
Sen konuşunca iyi oluyor ama. Şöyle. F1 4 F1 4'e girdik.
Sen kimseye şey yapmıyorsun.
Hı?
Ha ama yapıyorsun, dur. McLeod Rude Boys.
Eloni.
McLeod Rude Boys. Bakalım.
Nereye gidiyorsun pardon?
McLeod Rude Boys yok. F303'te oturuyormuş kendisi.
Atabey nereye gidiyor?
Senle aynı taraftayız ya, ses karışıklığı oluyor.
Atabey geç şuraya ya. Zaten aynı videoda olacağımız için ses ne olacak?
Karışıyor, karışıyor.
Aynı videoda olacağız. Aynı videoları aynı zamanlamada birleştireceğiz. O nedenle de karışmaz. Kendisi modelmiş.
Bir dakika, nerede?
Bir burnu varmış.
42 42 42 42.
Sağ yanağında bir beni. Ve saçı sol tarafa doğru gidiyor. Tamam.
Aysima sen şey mi oynuyorsun?
Seninkiyle aynısı.
Tamam, normal mod.
Normal mi oynuyorum?
Tamam. Father'ı yokmuş. Yani bu doğru kişi.
Bir de evde arayalım hanımefendi.
Arkadaşlar telefondan çektiğimiz için ve şimdi bu kim bakalım.
69 90.
Kişinin detaylarına da dikkat etmemiz lazım. Bilmeyenler için anlatıyorum burada hala.
Herkes biliyordu değil mi?
Doktor Afton. Evet, hala burada. Şimdi Doktor Afton'u da arayacağız. 14.25.
Metafizik arayacağım. 69 90. 60.
Görüşürüz Dilek teyze.
Tamam.
Evde bir şey yok çünkü kaşar maşar almam lazım, mısır falan. Mısır yersiniz değil mi?
Evet.
Sucuk alacağım, mısır alacağım, kaşar alacağım.
My
Başka istediğiniz bir şey?
is not evde değil diyor.
Biber.
Geçti.
Ona sor ya. Ben ayıklarım.
Biber.
Ne?
Biber istiyor musun şeyde?
Pizzada ne istiyorsunuz? Hadi bir söyleyin pizzanın içinde.
Vallahi sucuk olsun.
Pizzanın içinde biber dışında her şey olabilir.
<laughs>
Sucuk, sosis, mısır, kaşar.
Tamam. Sade bir şey istiyorsunuz yani.
Şimdi şeyi arayacağım. DDL'yi arayacağım.
Ben bir tane fırın bulmam lazım. Fırın bulursam hamur alacağım. Yoksa hamurum yok.
Tamam.
Başka bir şey alır gelirim.
Burayı temizlesinler çünkü kişi de gözleri bir garipti.
Hamur, eğer hamur bulamazsan pizza yapmayacak mısın?
İşte hamur bulamazsam pizza için hamur karmam lazım. O da birkaç saat beklemek gerekiyor ya.
Tamam, fark etmez bizim için.
Of, reklamlar.
Amin. Seni seviyorum. Atabii niye arıyorsun pardon?
Reklam çıktı da.
He, tamam. 60.
Good day. Bakın şey vermedi. Şimdi bu rapora bunu soracağım. Verdi. Tamam. Raftein Capuchin. Bence tamamen normal biri bakalım. Raftle Capuchin F304.
Ha, bu hangisi? Elimi. Ha.
F304.
Her şey tamam. Gün listesinde de var. Okey.
Pardon. F304 demiştik değil mi? Evet. 42 58. Eşine soralım bakalım evde mi? 42
Gün listesine baktım tamamdır.
58.
Şimdi ID'mize bakalım. Margaret Douglas. Hı hı.
Evet.
F2 0
Eşi. Evet, evde değilmiş.
64 31.
O geldi. Mi diye soruyor. Her şeyini tikleyip hadi kapını açalım. İşte oyun kısaca bu mantıkla gidiyor. Aysima biraz daha detaylı. Şimdi mesela bu kişi uyabilir mi diye düşüneceğiz. Kulakları bir uzun ama.
Açılmadı.
30 ve ayrıca bilmeyenler için söylüyorum.
Margaret Douglas.
Fark etmemiş olanlar için. Emergency butonuna bastıktan sonra 3312'yi tuşladığımızda diğer sağlık ekiplerimize
Atabey tamam, oynarken anlarlar zaten. Bence anlamayan biri olursa
söylemeyince de videodan çıkıyorlar. Söylemeyince de videodan çıkıyorlar o yüzden.
niye çıksınlar ya, doğru. Zaten doğru düzgün pek izlenmiyor.
Girdikleri videoda oyunu anlatmıyorsa insan niye izlesinler?
Zaten doğru düzgün izlenmiyor ki. Asıl anlatımı da sıkıcı oluyor.
Bak kayda 2 dakika bir şey anlatıyor sadece. Sonra 2 dakika kısaca anlatıyor. Sen oyunu oynarken bakın kısaca böyle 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 yapıyoruz. Böyle oluyor. Bu numarayı yatırırsanız böyle. Sanki oyun kullanma kılavuzu anlatıyormuşsun gibi olur böyle de.
Kullanma kılavuzunu okumazsan ne olur biliyorsun değil mi?
Ama eğer nasıl kullanıldığını biliyorsan ihtiyacın olmaz.
Nasıl oynanacağını bilmeyenler de olabilir. Ben o yüzden.
Ne 103 268 014 103.
Evet, 33.
Tamam bence ya ilaç getirmem bence.
2. Hadi. Tamam. Geldiler.
Tamam. Good afternoon.
Şimdi bakalım.
Steven Wilson
Çok reklam çıkıyor ya.
I
Aynı reklam çıkıyor hep.
Burada mıydı?
Çok yorucu. Bir garip ayrıca.
Evet. Pilotmuş. Büyük bir burun, evet, gerçekten büyük bir burnu.
Good afternoon. Good afternoon kardeş.
Göz göz. Ha göz gözlüğü.
Pardon.
Pardon. Burası gözlüğü.
Tamam.
Burası da saçları ve küçük bir saçları var sanki ama.
Verdi onu da. Arnold Smith. Bunun şapkası var yokmuş. Ama bunda şapkası var. Bu yüzden başka yol yok.
Evi şöyle.
Neden yani? Şimdi bunun öbür versiyonu da var. Neydi? Aysima daha korkunç olan neydi? Kabus.
Hı hı.
Kabus versiyonlusu var. Herhalde birazdan kabus versiyonlusunu da çekeriz.
Yaşıyor.
Copy Trade'e hazır mısınız? Başarılı yatırımcıları kopyalayın ve piyasalardan para kazanın.
Güzel bir Şimdi böyle herhalde.
Veya stratejilerinizi paylaşıp %50'ye varan kar payı alın.
Başını tuttu,
Herkes için kazançlı bir sistem.
Ve ayrıca bunlar bizim sponsorumuz değil.
XM Copy Trade'e kaydolun ve zaman
Değil.
Tamam, gayet iyi.
kaybetmeden bir uzman gibi yatırım yapın.
Aysima sponsorumuz yok değil mi?
Bizim kadar küçük birine sence sponsor verirler mi?
Yok, olmadığı için diyorum. Ya bak bunu da gözlerini dikmişler vallahi yani.
Bravo.
Kola alayım değil mi? Ayran mı alayım?
Kola.
Kola da olur. Bana fark etmez.
Bana hiç.
Sen hep yerlerde yatıyorsun. Farkında mısın? Ha?
Evet.
Ha? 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 Ha?
Aa. Tamam, protokol
Üşütüp hasta olacaksınız çocuğum ya. Vallahi korkuyorum ha, hasta olacaksınız diye.
<laughs>
Zaten kısa kolluyla gelmiş.
protokol
Hani nerede? Saçları evet.
Hadi be, bir git artık reklam. Bakalım lütfen normal biri gelsin. Selon Schwartz. Bakalım Selon Schwartz F1 4. Tamam, bu da uyuşuyor. F1 4 69 96. Bir arayalım bakalım yakınına. Bir dakika.
Efendim.
Tamam. Şimdi oluyor. Tamam, sister'ı yokmuş. Yani ablası yokmuş. Sen gerçek misin? Tam burada da vardın. Geç bakalım. Bakalım kim gelecek, ne gelecek, nasıl gelecek. Evet, ben günümü tamamladım. Arkadaşlar Aysima'nın videosunda, yani Aysima'nınkinde devam etmek üzere.
Nasıl balta ya?
Bir dakika.
Hepinize merhaba canlarım. Bugün Top Top'un içindeki çizim benden, tahmin senden oyunu oynayacağız.
Ne oldu?
Ben çizeceğim, sen tahmin edeceksin.
Benim videom durdurulmuş.
Evet. Ve
Tamam, menü diyeceğiz. Bitirdim artık.
Atabey benim videom durdurulmuş.
Şimdi sıradaki Aysima'da. Arkadaşlar bir sonraki, yani Aysima'nın videosunda görüşürüz.